Genç kardeşlerim, birinci ve öncelikli kanunun senin kalbini Allah ve peygamberi ile doldur. Ben sana futbol oynama demiyorum. Gezme demiyorum. Arkadaşların olmasın demiyorum. Tenis oynama demiyorum. Yüzme demiyorum. Hatta ve hatta aşık olma da demiyorum. Ama ne diyorum? Kalbin Allah ve peygamberiyle bloke edilmiş olsun. Sonra futbol takımındı, arkadaş grubundu, şu şeye, içmeye, yemeye takıntındı, hobindi, fobindi. Bunlara yer kalmaz. Hatta cinden korkmaya bile yer kalmaz kalbinde. Ancak kalbini Allah'a bir köşede yer verecek şekilde açarsan, amentü billah diye Allah'a imanın şartlarını sayarsan, ama pratikte kalbin mesela 5 litrelik diyelim kapasitesi, Allah ve peygamber hissiyatın, algın 5'te 5'ini de doldurmaz da mesela 5'te 4'ünde bırakarsan, o 5'te 1'lik boşluğu şeytan bir takıma takıntıyla, bir içecek yenecek maddeye takıntıyla ya da cin korkusuyla, bir vesveseyle doldurur. O 5'te 1 kadar da kalbe girdikten sonra sen bir daha ömür boyu kalbini net Allah'ı seven, Allah ile yaşayan bir kalp haline getiremezsin. Çünkü şeytan bir bölümünü boş işlerle, mala yani ile doldurdu mu kalbinin, oradaki Allah ve peygamber muhabbeti gitgide azalır. Çünkü Allah'ın ismi ve sevgisi şeytana ait şeylerle bir arada durmaz. Giden maneviyatın olur. Onun için Allah'ı biraz, az, orta halli, çok seviyor olmayacaksın. Allah dedin mi, sevmek kelimesinin, bağlanmak kelimesinin, teslim olmak kelimesinin tamamı onu doldurmuş olacak. Allah ve peygamberle kalbi, yüreği dolmuş bir genç ol. 1, 2, annen ve baban velev ki Müslüman olmasınlar. Velev ki zalim olsunlar. Velev ki fasık olsunlar. Seninle kesiştikleri nokta olan annelik ve babalık bağlantısını kalbinde tutacaksın. Allah'ı ve peygamberi nereye koyduysan anneyi ve babayı da oraya koyacaksın. Ama Onlar Allah'ın hakkına tecavüz ettirmeyecekler. Hadlerini bilecekler. Bir noktada duracaklar ama Allah'ı ve peygamberi koyduğun yere koyacaksın. Allah'ı çok seviyorsun. Peygamberi çok seviyorsun. Anan senden nefret ediyor. Allah sevgisi aktifleşemez sende hiçbir zaman. Çünkü Allah, onu seviyorsun ya. Dolayısıyla Kur'an'ını da seviyorsun. Kur'an'ında sana ne diyor? Müşrik bile olsa anan baban onları üzmeyeceksin diyor. İkinci noktamız bu.